Selamünaleyküm. Benim kim olduğumu bilmeyen var mı? Bilmeyenler için. Gerisini bilmeyen arkadaşlar, bilen arkadaşlara müsait bir zamanda sorsunlar. Bilen arkadaşlar da bilmeyen arkadaşlara müsait bir zamanda ayırttırsın. Dönüyorum. Ben kendi ekmeğimi kovalarım. Kimsenin işiyle işim olmaz. Kimsenin bende alacağı parası kalmaz. Benim de kimseden alacağım kalamaz.
Çıkarın külahlarınızı. Anlatıyor Azer Kurtuluş. Dinlerseniz sonuna kadar.
Bitirmedim. Oğlum!